Bahar bekleniyordu, sıcaklıklar aniden düştü. Ülkenin birçok noktasında kar yağışı yeniden etkili olmaya başladı. Kars'ın yüksek kesimlerinde kış devam ediyor. Bin rakımlı Boğatepe geçidinde dağlara kar yağdı, hava sıcaklıkları düştü. Kar dağların zirvesini yeniden beyaza bürürken kent merkezinde ise yağmur etkili oldu. Ardahan'ın da yüksek kesimlerinde kar etkili oldu. Yağış nedeniyle iki bin beş yüz elli rakımlı Ilgar Dağı geçidinde sürücüler ilerlemekte güçlük çekti. Yoğun sisin de etkili olduğu bölgede sürücülerin dikkatli ve tedbirli olmaları istendi. Tekirdağ Süleymanpaşa ilçesinde ise lapa lapa kar yağdı. Kar yağışı kentte büyük bir sevinçle karşılandı. Vatandaşlar şemsiyelerini açarak karın altında yürüdü. Giresun'da ise hava sıcaklıklarının aniden düşmesiyle birlikte kar yağışı etkili oldu. Nisan ayına rağmen kar kalınlığı yer yer iki metreyi buldu. Yüksek rakımlı yollarda ulaşım zorlaştı. Karla mücadele ekipleri ulaşımı kolaylaştırmak için çalışmalarına devam ediyor. Edirne'de de Nisan ayında etkili olan kar yağışıyla kış geri geldi. Vatandaşlar güne kar yağışıyla uyanırken yola çıkanlar zor anlar yaşadı. Hava sıcaklığının mevsim normallerinin altına düştüğü kentte kar yağışının aralıklarla devam etmesi bekleniyor. Balkanlardan gelen soğuk ve yağışlı havanın etkisine giren Çanakkale'de kara büründü. İstanbul yolu üzerinde bulunan Korudağ beyaza büründü. Kara bulaşan dağlık alan kartpostallık görüntüler sundu. Kar yağışına hazırlıksız yakalanan sürücülerse zor anlar yaşadı.